Nereye? Ya tam. Arda! Arda! Arda ilerle, ilerle.
Ne var? Ne diyorsun lan?
Ulan kenarı geçsene.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Niye geçeyim kenara?
Gel lan gel.
Gel.
Ulan kenarı geçsene.
Niye geçeyim? Niye?
Bak.
Niye kenara geçeyim? Niye?
Ulan Sen çıkar kaskını çıkar.
Yolunda gidiyorum. Motorcuyum lan, var mı?
Oğlum bak. Vurdum. Yavşağa bak. Yavşak sensin lan. Burada küfür etme. Siktir git lan. Lan yarak. Hadi bak şuna lan. Siktir git buradan. Küfür etme.
Motorcu nerede özen gösteriyorlar? Bana söyler misin?
Hiçbir yerde.
Sakin ol. Biz de motor kullanmak istiyoruz, biz de kullanamıyoruz işte.
Hoppa. Selamünaleyküm. Sen iyi misin başkan?
İyiyim ya, sıkıntı yok da. Yani
Benim sol taraf gitti, sinyalsiz girdin ya.
Ya sinyalsiz giriyorum da girdiğim yer belli baba.
Ya girdiğin yer belli de sinyalsiz girince ben fark edemedim ki.
Yani
Seni de kötü vurdu ya.
ya Allah'tan tampon yani ya cana gelmesin, ben yani senden korktum ya.
Yok yok yok. Çok şükür devrilmedim. Dur şunu bir kenara çekeyim de geleyim. Oh. Tutanağın var mı başka? Tutanağın var mı?
Ha bir şey olmaz ya. Biraz. Sende bir şey yok değil mi?
Paramparça oldu sol taraf ya. Benim sol taraf paramparça. Baksana koruma takozu koptu şasiden. Şöyle bir iç panzot. Bir de sol grenaj. Ya Allah şükür devrilmedi. Devrilseydi daha kötü.
Ya yok senin, ben senden korktum.
Yok eyvallah ya, Allah razı olsun.
Malında değilim ben.
Yani şu sol taraf pahalı olmasa tamam diyeceğim. Bu tarafı yaklaşık 700 lira 500 lira civarında.
Valla baba hani sıkıntı yok. Tutalım diyorsan tutalım.
Tutalım ya.
Var mı sende tutalım?
Ha? Tutanak yanımda değil. İstersen şurada bir kırtasiyeden falan.
Nerede oturuyorsun sen, burada mı oturuyorsun?
Yok ben Başakşehir'de oturuyorum.
Başakşehir'de.
Hı-hı. Kamera var zaten kayıtlı, o sinyalsiz giriş işte nasıl sola dönüş falan. Hepsi var. Gidonda falan bir şey yok. Sadece burası. Ufak bir resimlerini çekelim araçların. Oradan şurada zaten illa bir yer vardır kaza tutanağı falan. Ya mutlaka benim gidon çarpmıştır buraya. Sende de var yani. Tutmamız ikimiz için faydalı olur. Ah. Bir baş.
Bir şey yok, bir şey yok. Yok iyiyim. Abicim ya. İyiyim. Şunu bir yardım ederseniz kaldıralım ya. Ettim ettim.
Yerinde bir şey yok mu?
Yok yok iyiyim ya.
Düştü ya. Sıkıştırdı mı?
Önüme adam çıktı, yok.
Ha, adam çıktı. Üstad sen nasıl dikkat etmiyor musun ya? Dikkat ederek çıkın.
İyiyim, sana vurmadın değil mi?
Sende bir şey kot mu yırtıldı?
Yok yok. Sorun değil, ben sağlamım. Koruma tamam da.
Var bir şey çalışıyor mu, baktın mı?
Ne, motor da?
Ha. Geçmiş olsun.
Evet, teşekkürler.
Çalışacak.
İlk kazamızı yaptık yani, lanet olsun.
Abi sana bir şey söyleyeyim. Motor, bende de motor var, o yüzden indim. Motor olan herkes düşüyor.
Mecbur
İlk kaza değil yani, Allah korusun ama da 2-3 de olacak bu şekilde.